Ay'ın soğuk ve sessiz yüzeyinde, uzay araştırmacısı Kaptan Sarah Mitchell, keşif ekibinin lideri olarak görev yapıyordu. Derin kraterlerin arasında, ekip gizemli bir siyah monolitin keşfini yaparak, bilinmeyen bir enerji kaynağına rastladı. Bu enerji kaynağı, ekibin kontrolünden çıkarak, Ay'ın yerçekimini manipüle eden güçlü bir alan oluşturdu. Sarah ve ekibi, bilinmeyen bir boyuta doğru hızla çekildi. Karanlık bir uzayın içinde, yıldızlar arasında kaybolmuşlardı. Yolculukları, farklı galaksilerin ve boyutların sınırlarını aşarken, ekibin karşılaştığı zorluklar arttı. Ay'dan yola çıkarak, evrendeki sırların çözülmesi gereken bir maceraya dönüştü. Kaptan Sarah Mitchell, ekibini ve kendisini, bilinmeyen evrenin derinliklerinde, zamansız bir keşfe çıkarmıştı ve bu olay yeni maceralara yelken açmasının sağladı.